Hepinize merhabalar. Bu videoda Spotify dinleme aktivitemizi paylaşmayı nasıl durdurabileceğimizi bilgisayarda göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için Spotify'ı açıyoruz. Sağ üstte bulunan profil adımıza tıklıyoruz ve açılan menüden ayarlar seçeneğine tıklayarak ayarları açıyoruz. Daha sonra sayfayı yukarı kaydırıyoruz ve sosyal başlığı altında bulunan dinleme aktivitemi Spotify'da paylaş ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Spotify'da dinlediklerimizi profilimizi takip edenler göremiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.